Herkese merhabalar. Bugün sizle beraber çilek sorbe yapacağız. Bu çilek sorbe için önce çilekleri nasıl ayıkladığımı göstereceğim size. Yani böyle eğer buradan böyle kopardığınızda şu kısmı gelmiyorsa şöyle bıçağınızı alın. Bıçağınızı şöyle ucundan tutmaya çalışın ve şöyle çevirin. İsraf etmeden sadece sap kısmını alın. Ki bunlar küçük hassas çilekler, o yüzden çok gelmiyor. Şöyle alabilirsiniz. Ama her zaman bu boy bir bıçak kullanın ki işlemeniz çok daha kolay olsun. Evet, şimdi suyun içine koydum. Bir 10 dakika böyle bekleteceğim. 2 kez yıkayacağım iyice temizlemek adına. Çilekleri sudan alırken direkt böyle dökmek yerine avucunuzla şöyle alırsanız altta gördüğünüz gibi kirli olan tabaka kalır. Yani kiri tekrar almazsınız. Evet, şimdi şurup yapacağız. Biz sorbe yaparken şurup kullanırız. Bu şurupta da ne olur? Balla suyla hazırlanan da olur. Ama ben bugün bal, su, limon suyu ve şeker kullanacağım. Bunları kıvam alana kadar karıştıracağım ve daha sonra da soğumaya bırakacağım. Evet, şimdi sorbe için çilekleri robottan geçeceğim, incelteceğim.
İleride belki Vitamix bize sponsor olur.
Buradan Thermomix'e ve Vitamix'e sesleniyoruz.
Thermomix pardon, Thermomix sponsor olsun.
Thermomix yeter ya. Thermomix olsa keşke.
Yeter mi? Thermomix yeter dediğin o alet her şeyi yapıyor maşallah. Keşke bizde olsa.
Tanıtma ya. <laughs> Niye tanıtıyorsun? Tanıtmak için.
Şu şeyi sil. Önce
Şimdi şöyle şu pürüzlerini almak adına şu böyle tanelerini süzgeçten geçiriyoruz. Bunları böyle atmayın. Kurutup kekinizin içine katabilirsiniz. Lezzet verir. Evet, şimdi şurubumuz soğudu. Elekten geçirdiğimiz çileklere şöyle yedirerek ekliyoruz. Bir anda değil. Ama sürekli de çırpmanız gerekiyor.
Şimdi buzluğa dayanıklı bir kaba alıyorum. Daha yayabileceğiniz bir kabınız varsa daha iyi olur. Hem daha hızlı soğur, donar. Şimdi bunu difrize kaldırıyorum. Böyle bir 2 saat sonra ilk bir kontrolünü yapacağım. Altlar sıvı kalırsa alt üst edeceğim. Bu şekilde dolaba alıyorum. Tabii ki de ağzını kapatıyorum. Buzluk tadı geçmesin diye.